When you got.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Emircan. Bugün sizlere Steam dışı bir oyunu Steam'de e, Steam üzerinden açaraktan Steam arayüzüne erişebilmeyi göstereceğim. Bildiğiniz gibi G T A beş var burada. G T A beş bir süre önce e, Epic Games, bakın Epic Games üzerinden dağıtılıyordu. Ben de o ara almıştım. Sonra bir de Watch Dogs iki. Bu da Ubisoft üzerinden ücretsiz olarak dağıtılmaktaydı. Ben bunları ücretsiz olarak almıştım. Shift Tab menüsü çalışmıyor dediğim gibi şey Steam oyun olmadığı için. Bunu çalıştırmak için Steam'e giriyoruz. Buradan kütüphane. Buradan oyun ekle diyoruz. Oyun kısa yolu ekle. Burada G T A beşi eklemeyeceğiz. Dikkat ediniz. Epic Games'i de eklemeyeceğiz. Burada Rockstar Games Launcher'ı ekleyeceğiz. Ee, Ubisoft'taki oyunumuz için Watch Dogs iki için Apply'ı ekleyeceğiz. Seçilen programı ekle diyoruz. Daha sonra buradan giriyoruz. Oyna diyoruz. Ve de ekranımız gel gelecek birazdan. Oyunumuz gelecek. Rockstar Games gördüğünüz gibi açılıyor. Bekleyelim açılmasına. Güncelleme gelmiş herhalde. Birazcık uzun sürdü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz açılıyor. Buradan da baktığımız zaman Rockstar Games Launcher'da gösteriyor oyun bizi. Steam bizi Rockstar Games Launcher'da gösteriyor. Oyunumuz açılsın. Hemen bir shift tab yapalım. Bakın gördüğünüz gibi on dokuz F P S falan diye geldi. Play on Epic diyoruz. G T A beşimizi Play on Epic dedikten sonra Epic Games'i açacaktır arka planda. Evet, gördüğünüz gibi arka planda Epic Games'i de açtı. Epic Games Steam üzerinden açtı. Epic Games başlatılıyor. Başlatılsın. Şunu aşağı indiriyoruz. Bunu da aşağı indirelim. Daha sonra Play on Epic diyelim. Böyle çalıştırılıyor yazmış zaten. Çalıştırsın bakalım, gelsin ekranımıza. Skip L diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyun açılacak.
Hadi. Bunu ben Watch Dogs ikide de deneyeceğim, göstereceğim size. Ve de gördüğünüz gibi oyun açıldı. Hadi. Gördüğünüz gibi oyun açıldı. Shift tab yapıyorum. Ve de gördüğünüz gibi Rockstar Games Launcher'da gösteriyor. Burada internet tarayıcısına girebiliyoruz. Bir arkadaşımız parayla satın almıştır. Biz de Epic Steam üzerinden parayla satın almıştır. Bizde Epic Games ücretsiz olarak hesabı vardır. Buradan gireriz. Arkadaşımızla konuşuruz. Online oynarız. Alt tab atıp oyunu kastırmanın hiçbir anlamı yok. Buradan istediğiniz gibi her şeyi yapabilirsiniz. Şimdi oyunumuzu kapatalım isterseniz. Bir de Watch Dogs ikide deneyelim. Bunları kapatalım. Şuradan da exit diyelim. Çık diyelim. Buradan geliyoruz. Apply'a tıklıyoruz ve de oyna diyoruz. Eğer buradan girmek istemiyorsanız her seferinde şuna sağ tıklayıp yönet deyip masaüstü kısa yolu ekle derseniz Steam üzerinden açacaktır. Buradaki kısa yola tıkladığınız zaman. Bu Apply'ımız açılıyor. Gördüğünüz gibi Apply üzerinde gösteriyor oyun bizi. Buradan Games diyoruz. Watch Dogs iki Play diyoruz. Ve Watch Dogs iki başlatılıyor. Neden açmadı bu oyun? Heh, oyunumuz açıldı. Bir saniye. Şu an oyun tam ekran olduğu için Shift Tab yapınca da size gözükmeyecektir. Ondan oyunu pencere moduna alacağım.
Pencere modunu alınca yaptığımız zaman gözükecektir. Evet, pencere modunu aldım gördüğünüz gibi. Zaten burada da Steam F P S sayıcı çıkmış bulunmakta. Shift tab yapıyorum. Gördüğünüz gibi açılmıştır. Ben daha oyuna yeni başladım. Neyse. Gördüğünüz gibi açılıyor Shift Tab menüsü tekrardan. Buradan tam, siz tam ekran oynayacağınız için alttaki şeyleri de görebilirsiniz. Heh, şunu şöyle yaparsak bende de gözükecektir diye umuyorum. Evet. Gördüğünüz gibi internet tarayıcısı, müzik, ayarlar vesaire vesaire hepsi şey oldu. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Böyle yaparaktan böyle yaparaktan e, siz de oyunlarınızı Steam üzerinden açıyormuş gibi göstererekten Steam arkadaşlarınızla konuşabilirsiniz. Bilgisayarınızı kastırmadan internet tarayıcısından müzik dinleyebilirsiniz. Vesaire vesaire. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.